Hepinize merhaba arkadaşlar. STAR GAMİNG yepyeni videosuyla daha karşınızdayım. <clears throat> Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Eren, STAR GAMİNG yepyeni videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle AKİNATÖR oynuyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk e, Türk şarkıcı üzerinden olacak bu. İlk Kemal Sunal, onu yapacağız. Türkiye'den mi? Evet. Ben isimlerini böyle bir yere yazdım ki oradan daha rahat bulayım. Aa, soru yok lan. Evet. Bilmiyorum da o zaman soru yok. Buna AKİNATÖR kafayı yiyince ben. Baştan başlayalım. Karakterim Müslüman mı? Evet. Heh, oldu. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Elinde E harfi var mı? Evet. Kemal Sunal. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Hiç eğlendi mi? Bilmiyorum. Vallahi. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Evet. Çok ça. Karakterin isminde A harfi var mı? Evet. Kemal Sunal. Evet. <coughs> Sesime bir şeyler oluyor. Karakterin en çok komedilerde mi oynamakta? Evet. İsminde H harfi var mı? Kemal Sunal. Hayır. Karakterin bir program sunuyor mu? Hayır. Karakterin bir AKİNATÖR mü? Hayır. Nereden çıktı lan? Hayır dedik ya. Ha, katil mi? Hayır. Karakterin beş harfli mi? K bir, iki, üç, dört, beş. Evet. beş harfli. Hayır. Rezil Gün reklamında oynamadı. Dövmeli mi? Hayır. kırk yaşından büyük mü? Öldü yani herhalde, evet. Ünlü bir oğlu var mı? Bilmiyorum. Oğlu mu evlendi mi? Hayır, bilmiyorum dedim. Hababam sınıfında rol aldı mı? Eee, senin gibi şerefsiz AKİNATÖR. Evet. Çapkın seni. Hayır. Kısa boylu mu? Hayır. Karakterin boyu kısa mı? Hayır. İ harfi var mı? Kemal Sunal. Hayır. Gözleri mavi renk mi? Evet. Karakteri ödül mü? Öldü mü? Evet. Oo, çıkaracak herhalde. Evet. Bravo. Bravo AKİNATÖR. İnek Şaban yazmış ama Kemal Sunal değil mi? Neyse. Tekrar oyna. İkinci e, ünlü adım e, şeyde şarkıcıda Barış Manço. Manço. Hemen başlayalım. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin öldü mü? Evet. Maalesef.
Filmde oynadı mı? İşte. Oynadı mı lan? Ee, bilmiyorum. Şarkıcı mı? Evet. Şey harfi var mı? Barış, evet. Karakter uzun saçlı mı? Evet. Ya bildi yani. Boş soruyor işte. Boş boş. Karakterin saçları saç saçla kısa mı? Saçları kısa mı? Yanlış yazmış. Saçları kısa mı? Hayır. Uzun boylu, uzun saçlı diye sordun ya. Evet. Barış Manço. Bunda bildi. Sıradaki Tarkan. Tarkan. Biliyorsunuz herhalde. Cinsi var mı? Hayır. <clears throat> Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Hiç evlenmiş miydi? Evet. Sanırım evlendi. Karakterin öldü mü? Hayır. Karakterin siyasete ilgili var mı? Hayır. Karakterin ünlü olmasının futbolla alakası var mı? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Evet. S harfi var mı? Hayır. Karakterin hiç ameliyat oldu mu? Ne bileyim ben. Evet tabii sünnette olmuştur ama bilmiyorum. Karakterin isminin içinde K harfi geçiyor mu? Evet, Tarkan. Kan. Evet. Altı harf mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Altı harf. H var mı? Hayır. Pop şarkısı mı? Evet. Karakterin gri mi? Ha, şarkı hayır. Karakterin saçları uzun mu? Bir dönem uzundu böyle. Bilmiyorum. Şu an. Esrarengiz Kasaba'da oynadı mı? Hayır. Oğlum. Esrarengiz Kasaba çizgi film bir kere. Hayır. Ne simgesi ya? Illuminati'ye girdi ha. İki tane mi? A harfi iki tane mi? Evet. Artık bil yani. Bütün harflere sordun. Heh, sonunda. Bütün harflere sordun. Tekrardan. Hadi. Şimdiki oyuncumuz o Sıla. Şarkıcı mı? Evet. Bir kadın mı? Evet. H harfi var mı? Hayır. L harfi geçiyor mu? Sıla, evet. Karakterin Gülşen Gülşen'le ilişkisi var mı? Hayır sanırım. B harfi geçiyor mu? Aa, geçmiyor. Karakterin Türk mü? Evet. Hayır. Ne alaka? Dört harfli mi? Evet. Sıla. kırk yaşından büyük mü? Hayır sanırım. Hababam sınıfında oynamadı. Aa. S ile baş... Evet, bildi.
Evet, tutuyor. Fransızca biliyorum, ne bileyim ben. Evlendi mi? Bilmiyorum, evlendi herhalde. Evet, yaşadı herhalde, bilmiyorum. Hayır, ne Kanada'sı? Hayır. Sıla, hayır. Sila. Evet, Sıla olacak o. Sıla, Sila yazmış. Akinator'u tekrar bir alkışlıyoruz. Şimdi son İrem Demirci. Bunu da yapalım sonra bitsin. Hadise yapalım şimdi, bu İrem Demirci'yi tanıyamaz. Şarkıcı mı? Evet. Erkek mi? Hayır. Altı harfli mi? Bir, iki, üç. Evet. Mario oyunu var mı? Hayır. O Ses Türkiye'den mi? Hadise Açıkgöz. Evet, doğru bildim. Bravo! Oh! Bravo! Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Şimdi yapsam yapmasam mı diye düşünüyorum. Bence bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bir AKİNATÖR videosunun daha sonuna geldik. Daha fazla AKİNATÖR videosu istiyorsanız bu videoyu beğen, beğenerek bunu sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.